GİTMELİYİM buralardan. Gecenin bir vakti. Ne uyku var gözlerimde, ne biraz durulmakta aklım. Yatağım hüznün mezarı sanki. Yastığa başımı koyar koymaz, hiç durmaksızın inliyor ruhum. Bedenim ki bütünüyle sızı içinde. Kan çıkasıya kamçılamışlar sanki. Sayılsa acı olan ne varsa, binbir çeşit baharat gibi serpilmiş yüreğime. Hiç iyileşmeyecek gibi. Tuhaf bir gölge gibi dolanıyorum evin içinde. Ha ay ışığı düşmüş mutfakta bir sıcak bitki çayıyla birazcık sakinleşmekte, ha loş koridorda okunacak bir şey aramaktayım. Vakit geçirip tasamı alacak. Sanırım gitmeliyim buralardan. Boğuyor bu şehir beni artık. Mevsimin son gülleri gibi solacağım şuracıkta. Bir sahil kasabasına komşu bir köye atsam kendimi. Her sabah erkenden uyanıp uzunca patikada çiğ düşmüş yeşilliklere bulansam. Saatler boyu kimselere rastlamadan elimde türlü çiçekler, bir tutam semizotu, bir salkım kara üzümle dönüversem. Yoksa bu ışıltılı yalnızlığım başa bela.